İyi tamam, gelin hepiniz gelin. Hadi ya. Ciddi mi? Ah! Arkadaşlar şu an Berkcan'la bana dalan iki tane toksik mal var. Bunları çözmemiz gerekiyor ve izleyin bakalım nasıl çözüyoruz. Kaçmaya başardım. Evet, bir tanesi oturdu şu an. Dur. Tutmaya çalışıyor, güzel. Kendisi kaçıyor arkadaşlar. Yani böyle kaçan insanlar kendilerini havalı falan sanıyor. Kullandım peşini. Bak görüyor musun? Yani hep ben dash atıyorum, ondan sonra dash atıyor. Bak. Aha tuttum. Ya kanka sen harbi bir şey değil mi bak? Cidden adam gibi dövüştüğünü sanıyorsan cidden yanılıyorsun bak. Yaptığın adamlık değil senin. Anlıyor musun beni? Berkcan neredesin Allah aşkına ya? Ya bir şey diyeceğim. Ya bak görüyor musun atladığı yere?
Sen neyi kimi kurtarıyorsun? Ya şaka gibi adamın deşil hasar veriyor ya. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani bu böyle kısa kesmelik olmasını istedim. Arkadaşlar sizin için çok güzel bir video hazırlıyorum. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Bu video gerçekten çok zevkli olacak. Size çok teşekkür ederim. O videoda size bu teşekkürümü iyice ileteceğim arkadaşlar videonun baş kısmında. Arkadaki açılan müziğe bak Allah aşkına, arkadaki açılan müziğe bak.
Go crazy. Ah, go stupid. Ah!
Optimus Prime mi? Gerçekten mi? Optimus Prime falan mı sanıyorsun? Hala bana mı bulaşıyorsunuz? Ben size bir şey yaptım mı? Neyse arkadaşlar, yani 3 vs 1 yiyorum şu anda gördüğünüz gibi. Böyle gerizekalılarla oynamamaya çalışın arkadaşlar. Böyle insanlar karşınıza çıkınca, bakın arkadaşlar, böyle insanlar karşınıza çıktığı zaman yapacağınız şeyi göstereyim mi arkadaşlar? Hiç zorlamayın. Bakın gerçekten gerek yok. Yani burada rage quit attığınız zaman ezik olmuyorsunuz arkadaşlar. Kaybetmek inanın bana daha büyük ezikliktir. Siz siz olun. Oyundan çıkın arkadaşlar. Eğitim videosu Berkcan'la beraber arkadaşlar. Duo videosu geliyor. Şimdiden infosunu vereyim. Gerçekten abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Görüşürüz.